Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, şimdi e, bu haftaki enerjilerinize bakmak istedim. Bakayım hangi enerjilerde gözüküyorsunuz bu hafta. Özgürlük sevgisi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma eğilimi, tutarsızlık. Bu enerjilerde gözüküyorsunuz sevgili yaylar. Şimdi bir de kartlarınızı karıştırırken neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı karıştırıyorum. Bakalım bu hafta neler anlatacak bize kartlarımız. Evet, hangi kartlarımız gelmiş? Kupa onlusu, para dörtlüsü, değnek ası, para üçlüsü ve kader çarkı gelmiş. Kupa prensi, tılsım ası, şeytan kartı, <clears throat> tılsım şövalyesi ve değnek beşlisi.
Evet sevgili yaylar, bu hafta demek ki sizin için böyle bir kadersel etkiler olacağı gözüküyor. Bir şeyleri sonlandıracağınız, bir şeyleri başlatacağınız gözüküyor. Evet sevgili yaylar, bu haftaya başlarken bir konuda böyle mutlu olduğunuz bir konuyu tamamladığınız gözüküyor. Belki maddi bir konuyu tamamladınız, aile, ailenizle birlikte çabaladığınız bir konuyu tamamladığınız gözüküyor. Bir hedefe ulaşmışsınız. Artık bu para hedefi midir, yoksa ilişki hedefi midir ya da birlikte olmalı ya da ailenizle ilgili başka bir konularda olabilir. Bu konuları sevinerek tamamladığınız gözüküyor. Böyle ağzınız kulaklarınızda başardım sevinciyle ve bir şeyleri kaybetmek istemiyorsunuz. Bu belki bir para geliri elde ettiniz de bunu kaybetmek istemiyorsunuz. Çünkü parayla ilgili de konularınız gündemde olmuş bu hafta. Evet, yeniden e, kaybetmek istemiyorum ama bir şeylere de başlamam lazım, hareket etmem lazım, bir eylem yapmam lazım dediğiniz bir durum. Evet, bir yeteneğinizi konuşturabilirsiniz. Bir böyle e, kendinizi sahneye atabilirsiniz. Kendinizi ön plana çıkartabilirsiniz. Bu gibi konuları e, sanki böyle bir şeyleri ispat etmek istiyorsunuz. Yani ben de buradayım, ben de görünürüm, benim de yeteneklerim var, ben de bir şeyler yapabiliyorum gibi böyle bir e, bir şeyleri ispat etme peşindesiniz etrafınızdakilere. Evet, bu da sizin için artık ispat etmenin hani bitirdiğiniz gözüküyor. Artık ispat ettiğiniz gözüküyor. Ne olduğunuzu ispatlamış oluyorsunuz. Ve yeni bir sayfada artık mutlu bir şekilde bir şeye başlıyorsunuz ama haber geliyor. Bir yerden haber gelerek böyle e, o haberleşme sayesinde mutlu bir şekilde yeniden bir şeye başladığınız gözüküyor. Bu bir eğitim olabilir, bu bir e, ilişki olabilir, bu bir anlaşma da olabilir ama sevdiğiniz bir insanla severek başlayacağınız bir iş. Biraz hırslandığınız, azmettiğiniz, çaba göstereceğiniz e, bir hikaye, bir olay gözüküyor burada ama e, bir ilişkiyi ya da işi sağlamlaştırmak için yapacağınız gözüküyor bu başvuru. Her neyse, biraz kafanız karışık çünkü. Bu kafa karışıklığımı bitirmenin zamanı geldi dediğiniz bir haftadasınız sevgili yaylar. Bir de böyle al-sat işleri yapabilirsiniz. Emlakla ilgili konularınız varsa veya da araç alma, araç satma, toprak alma, toprak satma, böyle gündemleriniz de söz konusu olabilir sevgili izleyicilerim. Bir de bir ilişkiye başlayacaksanız eğer, ben daha çok sanki para konusunu söyledim ama ilişkinizde çok tutku duyacağınız bir ilişki sizi bekliyor ya da bu hafta çok tutuklusunuz. Böyle cinsel çekiminiz çok fazla olacak gözüküyor. Ee, güzel bir böyle e, Nasıl desem, güzel bir birliktelik yaşayacaksınız gibi gözüküyor bu hafta. Bilinçaltınıza bakmak istediğimde yavaşlama, bir şeylerin yavaş gittiğini düşünüyorsunuz ama belki bu yavaşlama çocuklarınızın vesilesiyle, hani çocuklarınızın, eğer çocuklarınız varsa çocuklarınızın işleri de yavaşlayabilir veya çocuklarınız yavaşlatıyor olabilir. Onlara enerjinizi vermekten bir şeylerin yavaşladığı, durağanlaştığı gözüküyor. Evet, e, ve aslında hani bildiğiniz bir iş, deneyimlediğiniz, bilginizin olduğu, daha önce yaptığınız bir işi e, belki çocuklarınızın vesilesiyle ya da biraz daha sabretmem lazım dediğiniz o sabrede sabrede yavaş yavaş biraz daha deneyim kazanıp daha sonra yeniden başlamalıyım bir şeye dediğiniz bir hikaye var kafanızda. Belki bir ilişki, daha önceki yaşadığınız bir ilişki, deneyimlediğiniz bir ilişki, sabırla o kişiyi bekliyor olabilirsiniz. Biraz ilişkimiz yavaş ilerliyor ama olsun dediğiniz bir durum. Hani ikimiz de birbirimizi masum enerjilerde seviyoruz, beklemeye değer de diyebilirsiniz. Ya da bu bir e, iş içinse işlerim yavaş yavaş gitse de biliyorum ki eninde sonunda sabrımın sonucu o mükafatı alacağımı biliyorum dediğiniz bir enerjilerde gözüküyorsunuz. Bir şeyleri zamana bırakmışsınız sevgili izleyicilerim. Olacak, eninde sonunda olacak diyorsunuz iş konusunda. Evet, demek ki siz bu iş konusunda bayağı bir oturup düşünüyorsunuz ve sonunda başlayacaksınız gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, iş, meslek, kariyer hayatınıza <clears throat> geldiğimde ateş uşağı çıkmış. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Böyle çok heyecanlanacağınız bir teklif alabilirsiniz. Çok heyecanlanacağınız ani teklifler, ani fırsat kapıları, aniden böyle gelir kapıları. Güzel bir e, bir şeyler yaşayacaksınız. Bir başlangıcınız var ama biraz ani olacak gözüküyor burada. Bu yüzden de çok heyecanlanacağınız gözüküyor. Burada kendin gibi ol diyor. Bir şeyleri başkalarına özenti olma. Kendin gibi ol, kendi istediğin gibi ol. İşinde çünkü yaratıcılığını ve orijinalliğini kullan diyor. Yani kendin, kendi bilgilerinle, kendi yeteneğinle, kendin neyi yapabiliyorsun onu yapmaya, hani onu yapmaya özen göster. Yaptıklarının daha da üst, üzerine alarak hani kendini daha da geliştirerek daha da güzel bir yollar elde edebilirsin demiş. Savaş arabası ise önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Burada güzel bir başarı kazanacağınız, güzel bir başarı elde edeceğiniz gözüküyor. Ee, ama nasıl başarı elde ediyorsunuz? Öz disiplin ve irade gücü. İradenize hakim olun ve disiplin, disiplinli bir çalışma ile belki size bu toplum tarafından tanınma bile verebilir diyor. Ee, eğer hazırsan bir an önce hadi yola çık demiş. Büyücü ise bakın büyücü bir numara başlamak demek. Öyle güzel bir başlangıç yapacaksınız ki bu hafta bir şeylere artık kendinizi hazırladığınız gözüküyor. Hazırsın diyor. Hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür demiş. Yani bir konuda siz hazırsınız. Kendinizi artık eğitim mi aldınız veya birileriyle hani iletişime geçip anlaşma mı sağladınız? Her neyse bu başlayacağınız iş konusunda bir şeylere hazır olduğunuz gözüküyor. Zaten de sizin hayaliniz olan bir şeymiş. O hayalinizi gerçekleştirmek için e, her şeyler mümkün diyor. Kaynakların e, veya da yeteneğin, kabiliyetin ve bu hafta size büyü gibi geçeceği, büyülü bir hafta yaşayacağınız bir hafta gözüküyor sevgili yaylar. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Benimle uyumlandıysanız altı yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yay burçları.